Geçmeyin arkadaşlar. Bir peygamber Allah Celle'den gelmiş. En büyük peygamber. Nasıl kırk kişi toplanmış ya? Yok inanmamış. Ailesi, akrabaları bile inanmamış diyorlar. Yok olmaz ya diyorum öyle bir şey. Al işte değerli kardeşler. Hadi şimdi bir şey anlatın bu insanlara. Herkes çok biliyor. Ve herkes haykırarak helak olmaya doğru koşuyorlar. Nasıl düzelteceksiniz bu işi? Anladık diyenler çok mu anlıyorlar? Tekrar tekrar gözden geçirin. Çünkü ben yaptığım tüm olayları gözden geçiriyorum tekrar tekrar. Yaşadığım tüm olayları ya kesin ben yaşadım ya, her türlü tamam garantiledim. Böyle düşünemem ölene kadar. Ölüp de cenneti görene kadar. En güzel cennetler de Cemallah'ı her an görenlerden olasınız diye hep dua ediyorum. Allahümme salli ala seyyidina Rabbim nasip etsin. Her gün orada Allah Celle'nin cemalini gördüğümde tam bu iş bitmeyecek mi bitmeyecek. Allah Celle'den söz aldıysam orada mesela gidip de tamam mı dediğimde tamam dediyse tamamdır yani. Onun cemalini görüp de orada söz aldıysak tamamdır. Ama o zamana kadar ben şuyum, ben yaptım, ben ettim diyenlerin hepsi helak olacak arkadaşlar ona göre. Şimdi bir de şöyle bir şey var, tamam mı? İnsanlar mesela bir şey mi iddia ediyor, şöyle mi oluyor, böyle mi oluyor, şifayı Allah Celle veriyor, bilmiyorum. Arkadaşlar takır takır herkes iyileşiyor. Biz demiyoruz ki biz şifa veriyoruz. Tabii ki Allah Celle veriyor. Biz dua ediyoruz. Dua kime edilir? Kimden istenir? Allah Celle'den istenir. Ya biz kendi duamızı kendimiz ederiz. E edin arkadaşlar. Oluyorsa edin. Etmiyorsanız, olmuyorsa gelin buradan alın. Beraber edelim. Müminin mümine ettiği dua daha makbul diye diyorlar. Ama siz değerli kardeşler düzgün bir adam değilseniz, düzgün yaşamıyorsanız, ayet mucibinde hadis dışında yaşamıyorsanız, Allah Celle size kızıyorsa, yani zaten size yaşamanıza izin veriyor. Zaten size ekmek veriyor. Bir de duanıza cevap mı versin ya? Vermez değerli kardeşler. Yani ilk önce onun rızasını almanız lazım. Anladınız mı? Yani şimdi ben nasıl, o dua nasıl ediliyormuş bana da söyle edeyim diyen insana bakıyorsun, boğazına kadar günah batmış. Ya sen bunu nasıl söyleyebiliyorsun? Ama hiç görmeden öyle söylüyor. Ya bu büyük bir cehalet yani değerli kardeşler. Anladınız mı? Yani ilk önce bunu söyleyen kardeşimiz bir duayı öğret de ben de aynısını edeyim diyecek olan kişi yirmi dört saat temiz yaşasın günah işlemeden. yirmi dört saat temiz yaşarsanız tamam mı? Ben size be arkadaşlar bu yirmi dört saat temiz yaşadığınızdan dolayı kaç para vereyim? on bin dolar vereyim. Abartmayayım. yüz bin dolar derim belki vermez dersiniz.
kırk gün temiz yaşayın. Size bir milyon dolar vereyim. kırk gün ama hiç hata yapmadan, ama ayet mucibine ve hadis dışında yaşayacaksınız. Şeytan gibi yaşayıp da ben temiz yaşıyorum değil yani. Yani hiçbir ibadet yapmayıp her türlü kötülüğü yapıp da ben temiz yaşıyorum öyle değil. Hem ayet mucibinde hem hadis dışında hem tertemiz. Gözünle bile hata yapmadan kırk gün yaşayacaksın, bir milyon dolar ödül. Noter tasdikli. Bunu asla yapamayacaksınız. E bunu asla yapamıyorsanız, bu kırk günü yapamıyorsanız nasıl cennete gitmeyi düşünüyorsunuz? Bunu, bu yarışmaya da bütün şeyhler, hocalar hepsi de dahil olsun yani yapabiliyorlarsa değerli kardeşler. Cumhurbaşkanına direkt ulaşabiliriz. Mesela Cumhurbaşkanına direkt ulaşabilir miyiz? Hayırlı bir aracı lazım diyor. Bak şimdi arayayım mı mesela şeyleri ama adamları ifşa etmek istemiyorum. Tamam mı? Mesela hemen direkt onu arayıp orada Cumhurbaşkanı sesini duyacak adamları direkt arayabilirim. İkinci, üçüncü adama. Anladın mı? Ama ne yapacaksınız bunlarla? Hayırlı bir iş bilmem ne. Hep cahil cahil konuşuyorsunuz. Sen zaten o kadar hayırlı bir işe sahipsen kendine ona ulaşabilecek seviyede olman lazım değerli kardeşler. Anladın mı? Sen oradan oraya yazıp da bana ulaşıyorsun ya değerli kardeşler. Yani komiksiniz yani. Bana ulaştığınızda zaten her şeye ulaşmış oluyorsunuz Allah'ın izniyle. Ama işte mesela e, istemesini bilmek arkadaşlar. Yani bir şey istemesini bilmek. Öyle düşünelim. Şimdi bizim Cumhurbaşkanı, belediye başkanı falan da İstanbul'da. Onun bir damadı oldu. Bizim bir kardeşimiz de. Çocuk e, belediye başkanıyken Büyükşehir Belediye Başkanı demek yani hani böyle belediye başkanı basit bir şey ama İstanbul'un başkanı önemli yani. Hani çünkü bayağı kaç milyar dolar geliri var. İstanbul Belediyesi Türkiye'ye bakar yani öyle düşünün. O belediye başkanı ama önemli bir şey yani. E şimdiki Cumhurbaşkanımız orada baş, başkanken bu çocuk da damatları oluyor ya, diyor ki ona söyle bir şey söylesin demişler. Hani verelim ona çocuğa. Çocuk da diyor ki Üsküdar'da ruhsat vermiyorlar, bir tekel bayisi açacağım da diyor. Bir tekel <laughs> bayisi istiyorum demiş. Onu da kovmuşlar oradan, vermemişler dedim. Oğlum dedim sen gerizekalı mısın? Adam hani ee, o sana izin verse zaten adamı biz bir şekilde bir selam vermeyiz o adama yani. Anladın mı? Tekel bayisi niye istiyorsun adamdan? Adam gibi bir şey istesene. Yani akıllı değil, aptal bir isteyişte bulunmuş yani orada. Tam kendi kendini yakmış. Ondan sonra şimdi düşün. Mesela adam benim damadım olacak. Bana diyecek ki tekel bayisi diyecek. Ondan sonra diyecek ki Kabe'ye gitmiyorum, gitmek istiyorum dese adam da Kapıya koymam yani. Anladın mı? Ya ondan sonra artık isteğini düzeltse de adamın zihniyetini gördüm ya, o beş para etmez bir adam yani. Onu da kapıya koymam yani. Öyle düşün yani. Şimdi konuşmasını bilmek, istemesini bilmek değerli kardeşler. Şimdi bakın ee, bir Ramazan geldi, şöyle oldu, böyle oldu, dualara bir tam geçemedik. Yani daha doğrusu bununla alakalı ben tam anlamıyla bir izin alamadım yani. Hani böyle şimdi dua gene eskisi gibi kabul ararsınız. Yeni yeni kardeşler de iyileşiyorlar Endonezya'dan, başka yerden, ama şöyle bir dua mesela hiç gözü yok. Hemen dua alacak, hemen iyileşecek. Kolu yok, parmağı yok, eli yok, dua alacak, hemen el çıkacak, göz çıkacak. O gibi ara ara oluyor ya böyle mesela aldığınız cevaplar. O Farmer Paraside'ın baş sayfasına var, bakın oraya. Ne söylüyor insanlar. Tamam mı? Bunun gibi olması için şimdi tekrardan daha büyük bir yetki olacak. Çok daha büyük yetki. Sadece söyleyeceğiz, sadece isteyeceğiz ve sadece olacak Allah'ın izniyle. Değerli kardeşler. Ee, yani bu günlere doğru şimdi gideceğiz. Ama bunun için niçin bu günlere doğru gidecek? Burada Allah Celle Celaluhu sizin eliniz olursa daha iyi ibadet yaparsınız. Gözünüz açılırsa daha iyi ibadet yaparsınız diye değil yani. Sadece tam anlayamadık Allah'ım, biz çok boğazımıza kadar günaha batmıştık da hasta iyileşiyor mu iyileşmiyor mu diye şüphelerimiz vardı. Gözümüzün önünde gördük ve adam gerçekten buna vesile olabiliyor. Senin senden bir şey olduğunu anlayabildik diyesiniz diye. Olaylar büyüyecek. Sizler maneviyatınızı kaybettikçe Allah Celle Celaluhu daha büyük bir yetki size verecek. Emrah, şimdi bizim moderatör dedi ki seni Farmer Parasite'den engellemişiz biz daha önceden. Ne yaptın da engelledin, engelledik seni bilmiyoruz. Benim güzel kardeşim. O yüzden söylediğimiz gibi hani biz buraya gelen kardeşleri bir beş sene e, görmek istiyoruz. beş seneden sonra bir beş sene daha şey yapıyoruz. Ya o yüzden öyle bir niyetin varsa bir iki üç ay bir şeyler yaptın zaten. Geriye kaldı dört sene dokuz ayın. Biraz daha sabırlı olman lazım ya da bir başka bir yol seçmen lazım kendine. Öyle bir şey düşün, hakkını helal. Yani e, benim güzel kardeşlerim, diyecek bir şey yok. Engelliyim, neden engellisiniz mesela değerli kardeşler? Burada diyoruz ki mesela şöyle düşünün. Anneniz ölmüş, babanız ölmüş diyorsunuz, anlatıyorsunuz. O arada birisi ha gülücük atıyor oradan, tamam mı? Anlayamıyoruz. Diyorsun ki kardeşim bak annem babam öldü, sülalem öldü diyorsun. Hala gülücük atıyor orada. Başka bir şey söylüyor. Acayip şeyler söylüyor, yazıyor. Lakayt oluyor, şımarık oluyor. Tamam mı?
Yani ne yapıyorsunuz? Uyarıyorsunuz, uyarıyorsunuz, sonra engelliyoruz. Sonra buradan mesela e, şuradan bir kıza bir yazı yazıyor. Burası çöpçü sanatı değil ki, başka bir şey yapıyor. Şurada bir adama alt yazı yazıyor. Tamam mı? Yani başka bir şey. Ya arkadaş burada şimdi şöyle düşünün. Sabahtan söyledim ya mesela daha hani böyle bir duygu sömürüsü olarak değil ki daha ben kahvaltı yapmadım mesela. Tamam mı? Mesela şöyle düşün. Kahvaltı için kaç para verebilirim? yüz bin dolar verebilirim mesela. Yani en gidip önemli bir yerde yiyebilirim böyle bir yemek. Ama ben bunu kalkıp Allah Celle yolunda kullanmak isterim yani. Ben hiç gidip dışarıda bir lira verip böyle bir yemek yemiyorum yani. Değerli kardeşler. Anladınız mı? Geliyorlar kendileri pişiriyorlar kardeşler. Onlar ne yiyorsa ben de aynısını yiyorum.